Merhaba arkadaşlar. Burası Konya Ilgın Gökçeyurt Köyü. Rakım 1550. Nisan'ın 15'i, 16'sı, 17'si gibi biz burada kabuğa kalem aşı yaptık. Görüldüğü gibi biz buna 4 tane kalem taktık. Maşallah şimdi sürgünlerimizin boyu 3,5 metreye geçmiş durumda. Bugün 8 Ekim 2022. Biz burada aşılarımız sonbaharda erken donlara etkilenmesin, kışa sağlıklı bir şekilde girsin diye tepelerini vuruyoruz arkadaşlar. Çünkü aşılar sürekli büyüdüğü için bütün sürgünleri, bunları biz yaz budaması yapmamıza rağmen anaçların altı kuvvetli olduğu için böyle püskün yerlere kadar vuruyoruz. Eğer biz bunu püskün yerlerine kadar vurmazsanız arkadaşlar, bu dona dona iniyor ve aşılarımızı kurutuyor. Bütün sürgünleri, dipte, dorukta ne kadar sürgünü varsa pişkin yerlerinden hepsini alıyoruz. Böyle bu tarafa doğru bir getirebilirsin kamerayı. En son tepesine vuracağım arkadaşlar. Şöyle pişkin yerlerden korkmayın. Bunu vurmakla ağacınız, aşınız kurumaz. Bunda herhangi bir tereddüt yaşamayın. Ama kesinlikle ve kesinlikle bunların vurulması gerekiyor. Vurmadığımız zaman aşılar gün donuyor. Bütün sürgünlerimizin uçlarını alıyoruz. Orada bir tane daha sürgünümüz var. Bunu da alıyoruz. Şimdi size şöyle bir göstereyim. Uçlarımız hala bakın tomurcuk oluşsa bile büyüme var, daha durgunlaşmadı. Ondan dolayı pişkin yerimizden vuruyoruz. Donmasını önlemiş oluyoruz. Burada bakalım herhangi başka taze sürgünümüz kaldı mı, şöyle bir bakalım. Varsa evet, burada da var. Bunların da tepelerini makasımıza vuralım. Şimdi buradaki amaç donu önlemek, dona karşı tedbir almak. İlkbaharda tekrardan biz bunlarda budama yapılacak. O ayrı. Aşılarda ne kadar yaz budaması yaparsak yapalım, ikinci defa yine sürgün çıkıyor. Onlara dokunmuyoruz ki daha fazla büyümesin. Şu anda bunun boyu 3,5 metre. Belki 4 metreye yaklaşıyor. Ondan dolayı da aşılar çabuk büyüyor ve sonbahar erken donlara çabuk yakalanıyor. Mesela bunu yeni dikilen fidanlar da aynı arkadaşlar. Büyürse tepelerine vurmanız gerekiyor.
Adam diyor ki ben bahçeme ceviz diktim ama ilkbaharda aşının altından tekrardan söktü, dondu. İşte o tepeyi vurmuş olsa donmayacak. Yani bunda fidancının bir hatası yok. Esas hata bizim bilmediğimizden kaynaklanıyor. Ondan dolayı da inşallah sizlere bunun ilkbahardaki budamasını da yazınki yaz budamasında sizlere tekrardan paylaşacağım. Profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz aşı, ceviz budama, bahçe kurulumu, teknik destek ve bunun yanında MS Tarım olarak her türlü aşı malzemeleri, budama malzemeleri, ceviz silkeleme malzemeleri, ceviz soyma, ilaçlama ekipmanlarının satışını yapmaktayız. Telefon numaram 0538 518 32 86 0530 954 32 86. Bu da iş yeri numaramız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Web sitemizde mstarim.com.
Süleymancığım şöyle bir de bahçeyi dön bir şöyle.
Bahçe döndüm. Tamam, yeter.